Ah, şu eski inek ve popüler kız olayı. Tarihteki en eski çekişme. Ama bu her zaman böyle değildi. Erkek arkadaşlardan ve sivilce kreminden önce bu kızlar ayrılmaz bir ikiliydi. Okuldaki popülerlik kimin umurunda? Her şey ne zaman ters gitmeye başladı ki? Neden her zaman mükemmel olmak zorunda ki? Azıcık kıskançlık daha büyük bir soruna dönüştü. Hey! Bu ne açgözlülük Hannah? Olivia, ver şunu bana. Artık geri dönüş yoktu. Bu kızı neden seviyorum ki? Biraz makyaj yapmak onu öldürür mü? Belki de çok farklıyız. Sence hangisi daha iyi? Popüler kız mı yoksa inek olan mı? Hadi asırlar süren bu çekişmeyi teste tabi tutalım. Sınav zamanı çocuklar. Umarım sıkı çalışmışsınızdır. Ne? Bir dakika. Buna salyanızı mı akıttınız? Olivia, iyi şanslar. Bu şey sırılsıklam. Tükürmeniz şart mıydı? Bana mı? Şuraya koyun lütfen, teşekkürler. Kesinlikle hijyenik değil. Julie, al bakalım. Buna yazı yazmak mümkün mü? Sınav günlerine bayılıyorum. Nihayet kendimi buluyorum. Ne kadar hızlı cevaplasam doyamıyorum. Sanırım bu kadar zekiyim. Neden daha ileri gitmeyeyim ki? Başardım. Evet, sınıfta ilk bitiren benim. Sen ne alemdesin Hannah? Bu yabancı dilde falan mı? Şşt. Aman ya. Olivia? Rüyanda görürsün. Hey! Öf, tamam. Peki arkamdaki? Aa, sadece sırtımı biraz esnetiyordum. Biraz gergin de. Çalışmaya geri dönüyorum. Bu esnemeden hemen sonra. Ve derin bir nefes al. Kalemim de hazır öğretmenim. İneğe bir puan. Sıkı durun çocuklar. Yıllık fotoğrafı günü. Bugün ne yapıyoruz? Katlı kesim, belki perçem. İşe koyulalım.
Şu hacme bak. Ne yapmak gerek biliyorum. Saç fırçası lütfen. Düğüm çözme başlasın. Uçları felaket. Hepsini ver. Alet çantamdaki her şeye ihtiyacım var. Bu kıvırcıklara gününü göstereceğim. Şuradan da biraz kırpayım ve biraz da saç spreyi. Ne düşünüyorsun? Biraz farklı olduğu kesin. Umarım sınıf arkadaşlarım beğenir. Hadi ama düzleş. Kadın güzelim saçlarımı mahvetti. Fotoğraf gününe böyle gidemem. Bu işe yaramıyor. Hannah'nın kuaför deneyimi biraz farklı. Bitti. Her seferinde mükemmel. Sonunda o gün geldi. Ve model içeri girer. Ben hazırım. Şuraya çıkayım. Yakın çekime hazırım. Bu biraz fazla yakın Olivia. Tamam, sağ ol. Popüler kıza bir puan.
Give me the milk and the honey, but you could get to know. Give me the bottle of the wine or the one that flows.
Cidden mi? Sen ve şu videoların.
Pretend I'm not jealous, cool.
Bitiyor mu artık?
Got my eyes on watching
Nick, şunu biraz sonra yapamaz mısın?
watch every move.
Aklımdakini yapayım bir.
Wanna be somebody too. I'm a bloody hunter. I give for all. I'm a bloody hunter. I give for all that I want. Flattery.
Tamam, sırada ne var? Yaşlı işi. Şaka mı yapıyorsun? Dur ben bulayım sana. Bakalım bir. Bu bayağı hoş. Değil mi? TikTok mu soruyorsun? Ay, bu iyi olmadı. Biraz yardıma ihtiyacım var. Beni boğuyorsun. İmdat! Biraz doğaçlama yapmamız gerekecek. Ne de olsa moda deneme yanılma işi. Bayağı müthiş oldum. Benim sayemde. İneğe bir puan. Günün en sevdiğim kısmı. İnsanlar ödevi neden sevmez ki? Bu düşünmeyi gerektiriyor. Beynimi beslesem iyi olacak. Misket limonu favorim. İşte.
Biraz şeker de iyi gelir. Bu bayağı iyi. Şimdi de ekşi istiyorum. Sen gel bakalım. İlaç gibi geldi. Biraz da şu çerezlere dalalım. Olivia canı ne çekse yer. Bu bir sivilceye yol açsa bile veya 5. Neyse, önemli olan çalışmam. Biraz yavaşlasan iyi olacak Olivia. Ay, dişime takılmış. Hemen neyse. Aman tanrım. Cilt doktorumu arasam iyi olacak. Sanırım bedel ödüyorum. Ama atıştırmalıklarımdan vazgeçmem. Ne yapayım, yemeği seviyorum. Ama Hannah gibi popüler kızlara göre görünüş her şeydir. Bu en leziz yemekleri reddetmek olsa bile. Şeker gitsin. Bu salata beni tutar. Bak kaç lokma var. Lezzeti hamburger gibi. Olivia'ya bak. İstediğin her şeyi yemek nasıl bir şey acaba? Tanrım, sadece şu leziz marula odaklan. En azından güzelim. Ve inek öne geçti. Şu sakala bak. İşte gerçek bir erkek yüzü. Selam. Beni fark etti. Böyle yakışıklı biri benden hoşlanıyor mu? Uzun uzun bakmam işe yaradı. Bana bir not mu? Çok tatlı. Ay, ben de seni özledim. Bu Hannah için. Ne? Uzatsana. Bana mı? Evet, kesinlikle bana. Ay, ben de seni özledim tatlım. Mektuplaşmak ne romantik. Tamam, geri verebilirsin. Al. Seni seviyorum balım. Ver şunu bana. Burası sınıf, tamam mı? Ver. Öpücüğümü çaldın. Cidden mi Olivia? Birbirimizi nasıl göreceğiz? Görev tamamlandı. Ben de romantik olabilirim biliyor musun? Popüler kıza bir puan daha. Umarım doğru kalemleri getirmişimdir. Hannah bugün güzel görünüyor. Ay! Olivia! Kesin fena moraracak. İyi misin? Yardım edeyim. Gerçekten mi? Sağ ol. Bugün iyi görünüyorsun Olivia. Ya ne demezsin.
Defterin. Bu ne? Eskiden oynadığımız Barbie. Daha dün gibi. Barbie ile oynamak istiyorum. Ver şunu bana. Hayır, onun oynamak istiyorum. İşte o zaman olan oldu. Kafasını kopardın. Ne olmuş? Ve arkadaşlığımız orada bitti. Çok kötüydün. O bir kazaydı. Şimdi geri ver. Hayır, sen geri ver. Bayanlar baylar, durum berabere. Sen hangisisin? İnek mi yoksa popüler mi? Hangisi olursan ol, ikisinin de iyi ve kötü yanları var. Önemli olan birbirine karşı kibar olmak. Sonuçta hepimiz yaşam denen aynı gemideyiz.